Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir video çekiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hepimiz hazırlanmışız. Bugün kardeşim en güzel günü çünkü yirmi üç Nisan onun gösterisine gideceğiz. Okulda veriyorlar. Biliyorsunuz o ilkokul olduğu için ilkokulda, ortaokulda falan veriyorlar ama ilkokulda daha önemli arkadaşlar. Bu arada herkesin Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi böyle evden çıkalım ve kardeşimin gösteri yaptığı yere gidiyoruz arkadaşlar. Yani okula. <laughs> Evet arkadaşlar, biz buraya geldik ve galiba kimse yok şu an. Kimsenin ailesi gelmemiş. İlk gelen biz olduk. Bu arada arkadaşlar burası okulun bahçesi değilmiş. Ve biz bir saat okulun orada bekledik. Kimse de yoktu. Meğer şu yarışmaların olduğu yerde yapılacakmış. Evet arkadaşlar, o zaman bekliyoruz. Biraz insanlar da olsun. Sonra videoyu çekeceğim.
Ve insanlar çoğuyla gördüğünüz gibi doldular veya bir kişiye de yer kalmadı bence, yani gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi birazdan İstiklal Marşı okunacak. Evet, sonradan İstiklal Marşı okuduktan sonra çocuklar yani sahneye çıkacaklar. O zaman İstiklal Marşı'nı okuyalım. Evet arkadaşlar, hoca geldi, sessiz olacağım çünkü birazdan başlarlar. Evet, e, sesleri düzeltelim. Son bir, iki, üç. Başlayın. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı'nı okuduk ve hoca gitti bence. Müzik hocası bu arada. Şimdi birazdan sahneye gelirler. Evet, başladılar bile, o zaman gelirler birazdan. Evet arkadaşlar, geldiler şimdi. Oo, kardeşim çok güzel görünüyor. O zaman başlıyorlar. Son bir, iki, üç.
Tick tock, all stop. Tick tock. All stop.
Oo, arkadaşlar evet bitti. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir şeydi. Şarkılarına zaten bayıldım arkadaşlar. Kardeşim gibi. Neyse o zaman e, gördüğünüz gibi çıkıyorlar zaten sahneden. Çok iyiydin kanka. Aynen sen de çok iyiydin. Ay, ay. Evet gördüğünüz gibi ikincileri de geldi. Bunları da izlemenizi istedim. O zaman başlıyorlar.
Who you calling baby, baby?
Arkadaşlar gerçekten çok komikti. Yapamadılar. Ve gördüğünüz gibi sahneden çıkıyorlar. Aptal ya, beceremedin işte. Sen beceremedin. Sen niye böyle konuşuyorsun? Hmm. Evet arkadaşlar diğerleri de geliyor. Ee, neyse o zaman bekleyelim. Gelsinler. İkinci kişiler de gelecek. Evet başlıyoruz. Her şey bitti. Arkadaşlar bu arada hmm, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Valla çok eğlenceliydi. Bazı kişiler yani <laughs> tabii çocuklar beceremediler ama olsun arkadaşlar. Çok güzeldi hepsi. Ellerine, ellerine sağlık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, o zaman görüşürüz. Bye bye. Goodbye.